Herkese merhaba. Şimdi Gazino'dan tarih 11 Aralık Perşembe 10 Aralık 2025'te yayınlanan Gazino'daki çarkta çıkan arabayı kazandım. Bunu modifiye edeceğiz beraber. İmkanlarımız kısıtlı maalesef. Şöyle göstereyim. Yapacak bir şey yok. Neden? Çok fazla mal mülk almayı seviyorum bu oyunda. Alıyorum, kazanıyorum, harcıyorum. Alıyorum, kazanıyorum, harcıyorum. O yüzden çok fazla birikim yapmadım. Çoğu şeye sahibim. Şimdi Night Club'ıma gönderdim ben bu arabayı. Yolda gidiyoruz. Pazarın karşısında Custom Shop var. Los Santos Customs. Bulunmaktayız. Evet. Şimdi kat 3'e gönderdim ben bunu. Kat 2'deki süper arabalarım doluymuş da sonra beraber bakarız sonraki videolarda. Evet, aracımız burada. Şöyle gösterelim. Gayet güzel bir model. İnternette bu arabanın Ferrari olduğunu söylüyorlar. Böyle bakınca nasıl Ferrari? Şöyle bakınca evet Ferrari diyebilirsin. Bir model vardı, ona benziyor ama emin değilim. Çok da şey yapmıyorum açıkçası. Güzelmiş. İç çok güzelmiş bak. Stoplerine bak. Gayet güzel araba. Stopere bakalım, bayağı güzel hocam. Sanki yıldız starı gibi yani. Arabanın motor sesi şahane. Normalde aynı bulurum araba seslerini ama çok iyi. Şöyle önden bakalım. Gayet güzel arabaymış. Gerçekten çok beğendim. Bu benim birinci aracım olabilir yani şu an. Belki şuradaki araçlarımdan bir tanesini gönderirim. Oradaki bir modifiye dükkanı koyabilirim. Haydi bakalım. Şimdi Bumpers'lar değişiyor. Güzel. Ortalama şeylerimiz var. Ben şu motor içeriklerinden ziyade bir dış tasarımını beraber yapmak istiyorum sizinle. Egzoz. Yani şimdi bak bu stok egzoz. Bu da bir değiş hallicesi. Bu çok büyük oluyor. Bu böyle arkaya tutuyor. Ama bu bir dursun. Şimdi bumpers'ımıza bir bakalım. Şu güzel. Evet. Zor bir karar. Ha, şurayı yapıyor. Arabanın rengi burada güzel ama değişecek tabii ki. Roof. Ya ben biraz da Need for Speed Underground 2 tarzı bir modifiye tarzını sevdiğim şey. Ama bir dakika. Karbon detail diyor. İkinci şeyi karbon yapıyor. Tamam, arabayı koyu renk yapabiliriz o zaman. Spoiler. Ya bunu takmayacağım tabii ki Underground 2'deki o kötü modifiye bu değil de. Daha böyle uygun ama küçük bir model takacağız tabii. Bir sıralım şunları bir yapalım.
That's it. Never forget about your suspension.
Transmission'ımızı bir halledelim onları. Sıkıntı yok. Onları turbo falan takalım. Evet. Hadi başlayalım. Devam. Brakes. Devam.
Those brakes are built to last.
Engine. Şu araba çok uçuk değil ama bak dönüşleri muhteşem bu arabanın bu arada, onu fark ettim. Şimdi arka tampon değişmeyecek ve ben en son yapacağım ya şunu. Daha arkadaşlar bir şey planladım yani. Şimdi bumpers. Arabayı karbon yapacağız. O siyah benim çok hoşuma gitti. Şu ana rengini değiştirdik. İkinci de rengini ellemeyeceğiz. O yüzden karbon glitter olsun burası. Sıkıntı yok. Hood. Arabayı karbon yapacağız dedim. Yani ikinci rengini istemiyorum. Karbon olacak. O karbona uygun bir renk çevireceğim. Bakarız sonra. Arabanın renginden sonra neonları takacağız. Hepsi tabii ki takılı olacak. Bakalım. Bak şimdi ama çok güzel oldu ya. Ama biz karbondan devam. Ya arabanın tarzı böyle olacak yani. İlla güzel bir şey yapmaya gerek yok. Arabanın modeli bu. Ankara'da plakamız olsun. Tabii ki bu plakamız. Ben bu plakayı çok seviyorum. Özel bir plaka bu da. O şeyin elleri sonra renklerine bakacağız. Evet. Ya büyük ihtimalle böyle gitmesi. Yılan gibi oldu ya. Bu da güzel oldu aslında. Bu da en son elleyeceğim. Evet. İşte bu. İşte bu. Spoiler. Şu yandan bakalım. Şu. Görünmüyor çok fazla. Oo, çok güzel oldu ama aslında var ya. Bak bu çok kaba oldu. Çok hiç olmadı. Bu da hiç olmadı. Bu da hiç olmadı. En güzeli bu. Çok şahane oldu bak, görüyor musun? Tam böyle bir araba oldu yani. Evet.
Bu. Suspension okey. Bunları fulllemiştik zaten. Turbosunu da taktık. Lastiğe sonra bakacağız. Windows. Karartıyorsun araba. Koyu bir araba yapıyorsun. Tamam. Şimdi arabanın rengine geldik. Primary color dedik. Bakalım neler değişiyor. Bu alanlarda değişiyormuş. Yani bu arabaya metalik yani mat böyle mat olmaz bu arabaya. Hiç yakışmaz. Metal renkler çok da yani gerek yok. Şimdi genel bakalım. Kırmızı, sarıya bakmayın. Şu kırmızı olmaz. Kırmızı siyah olmuyor. Yani turuncu ha, elektrikli araba mıyız yani şu renkler farklı. Ben bu rengi çok seviyorum ama bu arabaya olmadı fazla. Parlament mavisi. Güzel. Bir aklımızda dursun. Ama siyah yakışmadı ama dursun bakalım. Bakıyoruz. Çok da çekmedi renkler beni. Yine koyu renk üzerinden gideriz. Mesela bak böyle olsa klasik düz bir araba olur ama neyse GTA arabası yapacağız bu arabayı. GTA arabası için hem sarı siyah. Ben hep çocukluğumdan beri Borussia Dortmund'u sevdiğim için açıkçası böyle bir tarz takılabilir miyiz? Şöyle göreceğiz arabayı sürekli. Sarı. Ya da şöyle bir yeşil. Kararsız kaldım. Mavi. Mavi olmadı ya. Mavi değil. Mavi çok koyu oldu böyle. Yani sigara paketi gibi oldu. Bence şu sarı oldu. Bir GTA arabası yapıyorsun çünkü böyle cafcaflı, anladın mı? Yani böyle uçsun. Bir şey olmaz. Boya değil mi? Değiştirirsin boya rengini, ne olacak? Secondary color. Neresi? Hiçbir yer kalmadı. Sadece üst çizgiyi kastediyor zaten. Onda metalik dedik. Oraya mesela değişik bir şey yapabiliriz, anladın mı? Siyah koymazsın oraya. Siyah koyayım bizim için. Siyah mı ya? Ha, sarılaştırılmış siyah var ya. Boş ver. Buraya gri tarzı. Gri de olmaz da. Gerçekten zor. Burada sarı olsa olmaz. O zaman burayı mat bir renk yapalım. Direkt rengi belli olsun. Diyeceğim hayır. Oraya sarkıyor. Sarısı oraya değiyor. Yani bak buraya hiç renk uyduramadık ya. Arabanın ön tarafı gerçekten ora kötü olacak. Evet, haklısın.
Mavi ama hani böyle bir göze çarpmıyor. Dursun ya. Şöyle bir şey olsun abi. Dünyanın sonu mu sanki? Roof. Geldik roof'a. Bak. Secondary rengi ya bu. Şura ve ön taraf aynı renk olsa belki okey de şimdi olmaz o ya. Karbon diyebiliyorum. Sen bunu geçelim, pahalısını al işte ya. Ne kaldı geriye? Işık kalmıştı hatırlıyorum. Tekerlek kaldı. Demiyorum ben arabamı patlatmayı sevmem. Oradan alıyorsun. Heh, taktık hepsine. Neon. Uf. Ya, sarı da güzel oluyor aslında. Sapsarı bir şey yapacağız arabaya aslında büyük ihtimalle de. Mavi olsun. Mavi olsun, mavi olsun. Zıt renk olsun. Severim de sarı lacivert iyidir. Şimdi de plakamıza bir daha bakalım nasıl görünüyor. Siyah tabii canım. Siyah. Okey. Bu da okey. Spoiler, suspension, transmission, turbo, wheels. Çok güzel lastikler aslında. Yani hangisi olsa. Aa, çok şahane oldu. Şu karbonlar çok güzel oldu. Evet, karbon bakacağız.
All dressed up and nowhere to go.
Yanlışlıkla bir şey aldım. Para gitti. Üzerindekini bir daha satın aldım yanlışlıkla. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Allah. İşte önemli olan şu kadar paranız olunca olmuyor. Hilecilerden iletişime geçebilir bu arada. Legit hileciler. Sport. Offroad olmaz. Nasıl olmaz? Ya sport işte. Krom. Krom değil de karbon olur bu ha. Buradan devam edeceğiz. Alttakilerden. Yani beğenemedim ya. Çok olmadı gibi ama haydi şu olsun.
That is fresh to death.
Nedenini sormayın. Olması istediğim için oldu. Sarı olacak tabii ki canım. Yani burası şey değil. Evet, aynısı ne olacak? Hayır, hayır siz aynı. Olacak tabii ki. Sen spor bir araba yapıyorsun ya.
Daha sonra patlamasın. Takalım.
You'd be surprised how many of those we sell.
Yani ya siyah olacak ya sarı olacak. Bu araba sarı renk gibi. Araba yani baktığın zaman. Bitmiştir. Arabamızın son hali böyledir. Bence uzun bir süre kullanırsın. Daha sonra canı sıkılınca değiştiririz. Evet. Çıkalım. Güzel oldu ya. Bir dakika, bir şey söyleyeyim mi? İyi iyi. Araba iyi oldu. Bu arabaya karbon söküp zincir taktıktan sonra yaptığım bir araba. Araba akıyor ya. Dönüşleri hissiyat çok güzel böyle bak, gerçek araba gibi. İyi yani böyle süspansiyonlarına göre iyi bir araba. Ben beğendim. Bir testi yapalım. Güzel, of, çok güzel uçtuk ya arabaya. Evet dedi ama olsun, yine de güzel uçtuk. Bak, hiç elimi çekmiyorum gazdan. Elimi asla çekmeyeceğim kardeşim. Bir kere çekebilirsin. Aferin. Nereden gidebiliriz? Şöyle. Hızlanması iyi yani. Tabii ki muhteşem değil ama o zaman hemen sağa yapacağız şöyle. Şimdi devam edeceğiz. Devam. 120'yi geçmeyecek değil mi? 120'yi çok bulmuyor. Ama biraz da devam etsek bulur gibi. Çok güzel araba. Aa, korna değiştirmedik. Neyse. Korna da o zaman lazerliğe kalsın arabanın. Araba güzel çünkü. Sana ya buna. Gerçekten iyi bir araba çıktı ortaya. Bak dönüşleri falan var. Keskinliğe bak ya. Zaten dönüşlerde keskinlik falan şahane. Araba kullanılır. Biraz dursun arkadaşlarınıza hava atarsınız. Evet, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.